Dört dörtlük koşullarda oynanacak karşılaşmayı heyecanla beklediğimiz bu güzel akşamdan herkese merhabalar. Bu maça geçtiğimiz günlerde gösterilen ilgiyi düşünürsek bugün taraftarların sahaya akın etmesi kimseyi şaşırtmadı. Misafir kulübün destekçilerinden de Sörloth ve top sahipsiz kaldı. Çok önemli bir müdahale.
Galatasaray topu tekrar alıyor. Zico. Son vuruş. Muhteşem, muhteşem bir efor.
Özel bir dokunuş yapmak istedi sanıyorum.
Çok iyi oynadı. Etkili bir hamle. Bale. Eto'o. Çok yerinde bir müdahale oldu. Büyük şans. Muhteşem bir gol.
Evet, bir kez daha sahnede. Nasıl bir yetenek olduğunu anlayınca artık şaşırmamaya başladık.
Top çarpıyor ve ağlarla buluşuyor. Inter şimdiden geriye düştü. Ne yapacaklar bakalım? Fernando Torres fırsat yaratmayı başardı. Hayal kırıklığı yaratan bir deneme.
Kötü bir planın daha bile kötü uygulanışını izledik.
Hücumun sonunu izledik. Güzel başlamıştı ama bitti bile. Evet, erken gelen bir gol. Evet, skor 1-0. Can sıkıcı bir durum. David. Vieira. Vieira ayağını koyuyor. Suarez. Rakiplerin arasından kaleciyle tek. Müthiş fırsat. Figo. Enfes paslaşma, enfes hareketler. Figo. İleriye oynamak istiyor. İyi okudu. Tam da bunu bekliyordu. Inter topa sahip olduğu kontrollü bir futbol oynamak istiyor.
Evet ama bu oyun oynayabilmek için her oyuncunun bu oyunu tam olarak anlayıp görev bilinciyle hareket etmesi gerek. Eğer hedeften şaşmazlarsa işler istedikleri gibi ilerleyebilir.
Eto'o. Kritik müdahaleyi yapıyor.
Güzel karşıladı ama değil mi? Boy avantajının farkındalar. Şimdi bu avantajı kullanma zamanı.
Gullit çok uzağa bakmıyor. Inter için kontratak fırsatı. İlerlemenin yolunu buldu.
Hedefini bulamadı.
Oyunu bu kadar duraklatması doğru muydu emin değilim. Takım arkadaşları epey sinirlendi.
Tah topu uzaklaştırmak için olay yerinde. Müdahale hiç gecikmedi. Etkileyici bir müdahale. Çok güzel pozisyon aldı. Harika bir pas. Fernando Torres. Güzel bir koşuyla başladı. Nefis bir pasla devam etti. Ama o kadar.
Neredeyse oluyordu, neredeyse. Ne yazık ki bitirici vuruş biraz zayıf kaldı.
Zico. Herkesin saygı duyduğu, çoğu kişinin de hayran olduğu bir isim. Figo. Bale. Bale kafasını kaldırdı. Maldini uzaklaştırmayı deniyor. Bale. Müdahale geldi. Güzel okudu. Bale. Hala geçit yok. Kararlı bir savunma söz konusu. Sörloth. Tehlikeli olabilirdi ama maalesef tehlike şimdilik geçti. İkisi de altta kalan taraf olmak istemiyor. Bu sefer pas yerini bulamadı. Ve top uzaklarda. Sörloth. Lam. Bir taç fırsatı. Maldini mücadeleden galip ayrılıyor. Çok güzel okudu. Bale. Köşe vuruşunu kapmayı başardılar. Figo kısa oynuyor. Ve topu uzaklaştırmayı başarıyor.
Il quarto uomo indica 2 minuti di recupero.
Deniyor. Maldini topu uzaklaştırmayı başarıyor. Lam çizgide ilerlemeyi deneyecek. Topu aceleyle uzaklaştırıyor. Evet, hakem düdüğünü çaldı ve devre arasına giriyoruz. Heyecan dolu ilk devrenin ardından herkes ikinci devreyi sabırsızlıkla bekliyor. İlk yarı sana neler düşündürdü Müjdat?
Galatasaray dersine iyi çalışmış gibi duruyor. Karşı takımın planlarını savuşturup akıllıca bir futbolla devreyi kapattılar.
Galatasaray devreyi 1-0'lık üstünlükle kapattığı için memnun.
Sostituzione per l'Inter. Numero 9, Fernando Torres.
İkinci yarı başladı.
Viene sostituito con il numero 13.
Şu ana kadar maçın kaderini belirleyen şey atılan gol oldu.
Attenzione, un cambio.
Bale. Geçit vermiyorlar. Etkileyici adımlar. İnanılmazız ama savunma bu seferlik izin vermedi. Evet, top ne yazık ki koşu yolunu bulamadı.
Futbol eğerlerle
Rummenigge! Sıra dışı bir müdahale.
Rummenigge kaleciyi alt ettiğini sanmış olmalı.
Kullanacakları ikinci korner bu. Zico kısa oynamayı deniyor. Güçlü ve kararlı, muazzam bir savunma izliyoruz. İlerleyecek bir yol buldu. Ve müdahale geldi. Hemen müdahale etti. Vieira. Bale. Topu uzaklaştırmak için orada. Bale. İşte şans. Bir şans daha. Evet, kaleci çok güzel oynadı.
Hem rakibi güzel okudu hem de topu güzel karşıladı bence.
Kullanacakları ikinci korner bu. Şimdi savunmadan hücuma geçme fırsatı olabilir.
Anlık tehlike uzaklaştırılıyor. Vieira. Ustaca müdahale. Çok etkileyici. Tah topu uzaklaştırdı. İleri doğru. Üstten aşırtamadı.
L'affluenza di quest'oggi è di 80.113 spettatori.
Neredeyse bir saatlik oyun süresi tamamlandı. Mücadelenin tatlı bir basitliği var. Bir yanda hırslı koşu, diğer yanda azimli savunma. Bu sefer olmadı. Yüksekten bir top ve müdahale geliyor. Takımın yedek kulübesinde kullanabilecekleri seçenekler var. Tabii isterlerse. Şahane bir müdahale.
Evet, çok iyi. Böyle işte.
Tekrar tekrar geliyorlar.
Gitgide daha ilginç bir karşılaşma izleyeceğiz gibi görünüyor.
Evet, depar atan oyuncunun hayalleri suya düşüyor.
Galatasaray kesinlikle kolay paslar.
Gol şansı. Muhteşem bir kurtarış.
Güzel müdahaleydi ama değil mi? Çok iyi oynadı.
Vieira. Aradan güzel bir pas geldi. En iyi seçenek olmasa da tehlikeyi uzaklaştırdı. Topu bekletmeden geri aldılar. Bale. Rakiplerin arasından
Sostituzione per l'Inter. Numero 8, numero 2, numero 23, numero 21, Bale, numero 15.
görünüşe göre iki tarafta yedek kulübesine bir fırsat veriyor.
Lasciano il campo per il numero 22, Gerrard, il numero 24, il numero 19, Beckham, il numero 14.
Maçın kalan son 15 dakikası. Enfes oynadı. Çok güzel. Gerrard. Kusursuz bir gol. Geri döndüler. Son düdük yaklaşırken mücadele tam gaz devam ediyor.
Topu kaptırdığında böyle yakalanma ihtimali ortaya çıkıyor işte.
Karşılaşmaya imzasını atmak için çok beklemiyor.
Teknik direktör oyun zekasını bir kez daha kanıtladı.
Inter skoru eşitledi.
Attıkları golle bu aşamada momentum ve psikolojik üstünlük yakalayacakları kesin. Ama artık galibiyeti getirecek gol için çabalamaları gerektiği de kesin.
Arao önü açık. Ve yardımcı hakem offside bayrağını kaldırıyor.
Konsantrasyon ve kararlılık inanılmaz bir düzeyde. Karşılaşmada dengeler hala değişebilir.
Ve pasa müdahale geldi. Romario vites yükseltiyor. Pas isabetsiz.
Evet, taraflar beraberlikle yetinmek zorunda kalacak gibi görünüyor ama son bir şans için hala vakit var.
Rakibi okuyup topu çalmayı başardı. Cruyff. Rummenigge. Rummenigge bana mısın demiyor. Roberto Carlos topu uzaklaştırıyor. Park Ji-sung koşan arkadaşını bulmaya çalışıyor.
Ci saranno 3 minuti di recupero.
Gerrard. Tah. Dördüncü hakem en az 3 dakika uzatma oynanacağını gösteriyor. İyi okudu. Tam da bunu bekliyordu. Park Ji-sung açıkta kendini göstermeyi başardı. Çok yerinde bir müdahale oldu. Ve bitirdi. İki takım da puanla ayrılsa da ikisi için de ideal sonuç olmadı. Bugün bir puanla yetinmeleri gerekecek. Bugün gördüklerin hakkında ne düşünüyorsun?
Signore e signori, vi informiamo che la radiocronaca dell'incontro è trasmessa sulle frequenze della radio ufficiale del club.
En olası sonuç buydu ama iki takımın taraftarlarının da istediği skor bu olmasa da oldukça enteresan ve çeşitli pozisyonlara sahip bir maç izledik.
Yorumcu arkadaşıma teşekkür etmem gerek. Taraftarlar stat'tan ayrılırken bizim de yayına veda